Merhaba arkadaşlar. YouTube kanallarının %70'inin daha çok para kazanmak için yapay zeka araçlarını kullandığını biliyor muydunuz? Siz de kullanabilirsiniz. Yapay zeka sadece bilim kurgu filmleri için değil, daha hızlı ve daha akıllıca harika içerikler oluşturmanıza yardımcı olabilir. Video fikirleri üretmek, senaryo yazmak ve hatta videolarınızı düzenlemek için yapay zeka araçlarını kullanın. Hiç uyumayan bir sanal asistanınız olduğunu düşünün. Ve dahası da var. Yapay zeka, video başlıklarınızı, açıklamalarınızı ve etiketlerinizi optimize ederek daha fazla izlenme almanızı sağlayabilir. Daha fazla izlenme, daha fazla para demektir. Ayrıca yapay zeka analitiği, izleyicilerinizin neleri sevdiğini size gösterebilir, böylece onlara daha çok hitap eden içerikler üretebilirsiniz. Haydi, bugün yapay zekayı kullanmaya başlayın ve YouTube gelirinizin nasıl arttığını görün. Başaracaksınız.